Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size karar yapılarından switch case'ten bahsedeceğim. Switch case'i niye kullanırız, hangi durumlarda kullanırız? Öncelikle dosyamızı açıyoruz. Switch case ismini vererek bir dosya oluşturdum. Şöyle ki switch case ile yapabileceğimiz her şeyi if, else if ve else ile de yapabiliriz. Arasındaki fark şu. Sabitlere göre yönlendirme yapılır. Switch'in yanında, switch ifadesinin yanında parantez içerisinde kontrol edilecek ifade vardır. Bakılacak ifade vardır. Bu ifadeye göre, bu ifadeye göre case'ler devreye girer. Case sabit bir diyelim. İki nokta üst üste dedikten sonra burada bu sabite göre çalışacak kodlar yer alır. Her case'in kendisine ait bir break komutu vardır. Break bu case'in çalışıp sona erdiği anlamına geliyor. Bittiği anlamına geliyor. Koşul sağlanmış, e, bu case'e gelinmiş, oradaki kodlar çalışmış. Artık switch'in dışına çıkması lazım. Bunu bu break, break sayesinde yapabiliriz. Birden fazla tabii ki sabitimiz olabilir. Eğer break yazmayı unutursak programımız hata verecektir, çalışmayacaktır. Bu şekilde istediğimiz kadar case bloğu yazmaya devam edebilirim. Her switch'in içerisinde olmak zorunda değil, bir default kısmı vardır. Default kısmında sabitlerden hiç birisinin olmaması durumunda çalışacak kodlar. Bu if else'deki else'ye karşılık geliyor.
Default olmazsa olmaz mı? Olur. Default'u sonda mı yazmak zorundayım? Hayır. İstediğiniz bir yerde yazabilirsiniz. Sabitleri yazarken belli bir sırayla mı yazmak zorundasınız? Hayır değil. İstediğiniz herhangi bir sıraya göre yazabilirsiniz. Hangi sabitin birinci sırada, hangi sabitin ikinci sırada olacağı önemli değil. Çok basit bir örnekle switch case'in kullanımını anlatmaya devam edelim. Kullanıcıdan bir ila on iki arasında bir on iki arasında bir değer giriniz deyip girdiği değere göre aylardan hangi ay olduğunu yazdıralım. Çok basit bir şey olsun, örnek olsun. Şimdi bir ile on iki arasında değer giriniz dediğine göre bunu int olarak da tanımlayabilirsiniz. Bunu byte olarak da tanımlayabilirsiniz. Byte'ın kapsamı çok daha küçük. O da bir tam sayıdır. Ee, negatif değil, pozitif tam sayılardır ve çok küçük bir aralıktır. O yüzden byte da kullanabilirsiniz, int de kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben kafa karışıklığı olmasın yeni başlayanlar için int kullanayım. Int değer diyelim. Eşittir int olduğu için convert'le dönüşüm yapmam lazım. To int on altı otuz iki altmış dört, bu da girilen değere bağlı olarak, büyüklüğüne bağlı olarak otuz ikiyi seçtim ben. Console readline diyerek giriş işlemini bitirdim. Şimdi benim switch ifadesinde bakacağım şey değer değişkeninin içerisindeki. Şöyle iki kez tab tuşuna basarak switch yapımı ortaya çıkartıyorum. Burada neye bakacağım? Değer. Peki değer kısmında neye bakacağım derseniz şöyle case'lerimizi yazalım. Case bir. bir olma durumunda ne yapacak? Ekrana Ocak yazacak. Bu arada case'in altını çizmesinin sebebi break yazmayı unutmuş olmamız. Eğer case'lerin break'leri olmazsa sıkıntı olur. Şimdi uzun uzun yazıp vaktimizi almak yerine ben önermediğim bir yöntem yazmanızı öneriyorum. Şöyle ama biraz da seri olmak adına on ikiye kadar. Ha, bunu bu şekilde bu sırayla yazmak zorunda mıyız? Hayır. İstediğiniz herhangi bir sırayla yazabilirsiniz. İsterseniz aralığı en başa yazarsınız. İsterseniz en sona, isterseniz ortaya. Bu sıra şu anda böyle denk geldiği için ben bu şekilde yazıyorum. Evet, yedinci ayımıza da geldik. Bu arada derslerden anlamadığınız ya da iyileştirilmesini istediğiniz bir yön olursa bunu yorum kısımlarına yazarak bana bildirebilirsiniz. Elimden geldiğince yorumlara bakmaya çalışacağım. Evet, geldik Kasım'a ve en son aralığı da yazdıktan sonra oldu ki kullanıcı bir ile on iki arasında girmedi. Farklı girdi. İşte o durum için default kısmımız var. Default'ta ne diyoruz? Doğru değer girilmedi diyerek uyarı mesajımızı veriyoruz. Kontrol F beşte çalıştıralım programımızı. bir on iki arasında bir değer giriniz. yedi girdim. Temmuz diye yazdı ve programı bitirdi. Evet, switch case ile ilgili basit bir örneğimiz buydu. Bir sonraki videomuzda bir tane daha switch case örneği yaparak karar mekanizmalarını bitirip döngülerimize başlayabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.